Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Bir haftalık bir aradan sonra tekrar beraber olmanın mutluluğu içerisindeyim. Bu bir haftada sizlere yepyeni bir stüdyo hazırlamak için koşuşturduk. Stüdyonun mobilyalarını konusunda yardımcı olan İnegöl'den Aytekin kardeşime ve stüdyonun elektronik aksamları için İstanbul Hayyam Çarşısı'ndan Can Elektronik ve Işık Sistemlerine çok çok teşekkürlerimi burada ifade etmekten kıvanç duyuyorum. Katkıları için sağ olsunlar, var olsunlar. Sevgili kardeşlerim, bugünkü konumuz kuka, özelde sırçalı kuka. Gördüğünüz gibi sırçalı kuka ile ilgili Facebook'ta sizleri bilgilendirmeye ve bir grup altında toplayıp donanımlandırmaya çalışıyorum. Bu anlamda yapmış olduğumuz reklamları izliyorsunuz, görüyorsunuz. Paylaşımlardan hepinizin haberi var. Ama sırçalı kuka ülkemizde tam manasıyla bilinen ve herkes tarafından ne olduğu anlaşılan bir malzeme değil. Bunu ben de yeni yeni fark ediyorum ve o nedenle sizler için bu videoyu çekmeye karar verdim. Sırçalı kuka tabii ki bir Osmanlı İmparatorluğu döneminden kalma bize bir yadigar, bir e, gelenek, e, bir ecdat hatırası. E, bunu tabii ki biliyoruz ama toplumumuzda maalesef tanınmıyor. Herkes tarafından bilinmiyor. Sadece bir ifade olarak isminden herkes haberdar. Fakat e, nedir, nasıldır bu konuda bir derin bir boşluk ve bilgisizlik hakim. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir sırçalı kukanın iki çekirdekli olanı. Siz buradan bunu iki çekirdekli olarak görüyorsunuz. Bunun birazcık daha büyüğü budur ve e, bunda bir çekirdek olma ihtimali çok yüksektir. Kesilmemiştir. Bunun birazcık daha irisi budur ve bunda kuvvetle muhtemel üç tane çekirdek vardır. Bu ürünün çok fazla çekirdekli olanları da Brezilya'da e, her tarafta yaygın bir şekilde görünen, bilinen bir şey. beş altı çekirdeğe kadar e, yaygın olarak bulunan bu malzemenin evsafı çok büyüktür ama tesbih için hiç de uygun bir malzeme değildir.
Bu nedenle çok uzunca bir zaman sırçalı kukanın nerede olduğunu, nasıl bir e, niteliğe haiz olduğunu e, araştırmakla e, geçti zamanım. Tabii ki yerini buluncaya kadar çok meşakkat ve çok zaman, çok emek ve çok enerji harcadık. Bunu defa kez sizlere anlattım. Bir kez daha anlatıyorum ki ne kadar zor olduğunu anlayasınız, bilesiniz diye. Bu malzemenin en önemli tarafı sertliği. Bu sertlik de normal kuka gibi büyük olmamasından kaynaklanarak ve içinde çok fazla yağ ihtiva etmediğinden sırçalar daha yaygın ve sırçalar daha etkin. Yani biz buna lif diyelim. Lifleri daha etkin. Küçük, basık ve daha hafif olduğundan kaynaklanıyor. Oysa normal kuka bunun bir misli daha büyüklüğünde, daha kalınlığında ve en fazla iki çekirdek görüyoruz normal kukalarda. Sırçalı kukanın kesim aşaması çok zor. Bununla ilgili burada İznik'te yaklaşık dört aydır uğraşıyoruz. Kesmek başlı başına bir sorun ve sıkıntı. Bütün bunların sebebi liflerden kaynaklanıyor. Lifleri aşabilmek için daire desterelerini küçülttük olmadı, büyüttük olmadı. Ve en sonunda nasıl olması gerektiğini öğrendik ama bunun için de ayrıca büyük bir zaman ve e, enerji e, harcadık. Küpleri kestikten sonra işiniz kolay. Dikkat ederseniz, özen gösterirseniz delmede de herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama sadece çok özen göstermeniz, çok dikkatli olmanız ve yavaş yapmanız gerekiyor. Bunlara itina ile uyarsanız kesinlikle delme konusunda açtıktan sonra tesbihin oluşması safhasında çok zorlanmayacaksınız. Sevgili kardeşlerim, gördüğünüz gibi burada sırçalı kuka tesbihler. Bunlar doğal renkleri. Çıktığı gibi kesintisinden ve e, cilalanmasından sonra hiçbir şekilde renk ihtiva etmeyen haliyle sırçalı kukanın tesbih şekli bu. Çok güzel cila alıyor ve çok güzel e, sizin elinizde çekiminize ve e, zevkinize çok uygun bir malzeme. Üstelik normal kukadan da daha farklı olan e, göz zevkinizi e, doyurucu hareleri, o e, altın rengindeki sırçaları e, tesbihe bambaşka bir hava katıyor. Dolayısıyla bu e, malzemenin normal kukadan daha farklı, daha albenili ve bambaşka bir farklılık arz ettiğini sizlere söylemeliyim. Üstüne basa basa söylemeliyim. Evet, bu bir kukadır. Bu bir kuka cinsidir. Bu gördüğünüz ceviz Attaleya'dır. Ama maalesef normal kuka ile bu kukanın arasında çok büyük bir fark vardır. Her açıdan büyük bir fark vardır. Malzeme benzeşir, yağ ihtiva eder, her ikisi de liflidir. Ama bu kuka ile normal kuka arasında derin bir e, fark mevcuttur. Sevgili kardeşlerim, bu malzemenin e, sizlere ulaşması için çok uzunca bir e, mücadele e, yapıldı. Bu yaklaşık malzeme bir yıla yakın bir sürede ancak Türkiye'ye ulaştı ve bu kadar zamanda bu malzeme bekledi, kurudu ve ne kadar e, nemi rutubeti varsa her şeyini kaybetti. Sizlerin önüne geldiği zaman artık e, tamamen güzel bir tesbih çıkabilecek hale geldi bu malzeme. Denizde e, yaklaşık iki ay on gün gibi bir sürede e, Türkiye'ye ulaşabilen e, bu malzememiz. Tabii ki denizin etkisinde, denizin e, içinde savrulmalardan ve denizdeki dalgalar, dalgalanmalardan mutlaka etkilenecektir. Söylemek istediğimi tabii ki anlıyorsunuz. Malzeme gemiyle geliyor ve gemiyle gelirken e, malzeme konteynerda e, denizde mutlaka ve mutlaka korkunç dalgalarla, sizin asla tahmin edemeyeceğiniz devasa boyutlarda dalgalarla okyanusu açıyor. Bildiğiniz gibi Atlas Okyanusu'nu aşarak e, Akdeniz'e doğru gelmesi lazım. Dolayısıyla her şey gibi, konteynerların içerisinde bulunan her şey gibi kukada, sırçalı da mutlaka az ya da çok etkilenmiştir. Ama bu onun güzel bir tesbih olarak huzurlarınıza gelmenize engel değildir. Ve örnekleri burada yaklaşık şu ana kadar yüz çuvalı kesilmiş vaziyette olan bu malzemenin tesbihleri gayet güzel, gayet albenili ve hiçbir sorun ihtiva etmiyor. Normal kuka ile bunun arasındaki en önemli fark sevgili kardeşlerim, anlattığım durumdan kaynaklanarak normal kukada bu ölçülerde altı milim tesbihte eğer altı yedi tane tesbih alırsanız bunda alabileceğiniz maksimum üçtür. Yarı yarıya oynar. Bu da böylesi bir malzemede çok e, hoş görülebilecek, içe sindirilebilecek ve e, ekonomik e, külfeti kabul edilebilecek e, bir e, malzemedir.
Sevgili kardeşlerim, dört aylık bir süreden bu tarafa, yani yaklaşık Şubat, Şubat ayının on beşinden bu tarafa, gümrükten çekilmesinden sonra izlediğim şöyle bir tespit var. Türk halkının yaygın bir çoğunluğu, tesbih seven halkımızın yaygın bir çoğunluğu sırçalı kukayı adını ya duymuş ya duymamış. Ya bundan haberdar ya haberdar değil. Üst düzey e, tesbih meraklısı olan, e, en pahalı malzemelerden koleksiyon yapan insanların tabii ki bilgisi ve e, bu malzemenin ne olduğu hakkında e, haberleri var. Ama büyük e, halk kitlelerinin e, daha e, uygun fiyatlara tesbih edinmek isteyen arkadaşlarımızın sırçalı kukanın ne olduğu hakkında bir fikri olmadığını bu dört aylık bir zaman içerisinde anladım. Ve ben de bu videolar vasıtasıyla ve Facebook'ta sizlerle yaptığım reklam e, spotlarıyla sizlere bu malzemeyi, bunun tesbihini her şekilde ulaştırabilmek için bunu kendime misyon edindim. Zaten bu misyonu size çok daha önceden anlatmıştım. Bu herhalde benim e, ticari kariyerimin son e, işi, son e, vizyonum. Bu misyonumu yerine getirdiğim zaman herhalde huzur içinde e, iş hayatından çekileceğim. Ama halihazırda size bunun tesbihlerini, gördüğünüz gibi kesilmiş halde küplerini, cevizlerini, hangi şekilde ve hangi tarzda istiyorsanız sizlere bunları ulaştırmayı kendime bir görev edindim. Ve bunları dilerseniz Türkiye'de, dilerseniz dünyanın her yerine ulaştırmak için elimden gelen azami gayreti göstereceğime emin olabilirsiniz. Büyük misyonumuz şudur sevgili kardeşlerim. Laylonun hüküm sürdüğü bir ortamda doğal malzemenin kişnetilmesini, doğal malzemenin herkes tarafından aranıp istenilen ve arzu edilen bir şekilde ulaşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bugün sıkma denilen şey bir laylon. Bu e, her şekilde elde edilebilecek bir e, tesbih. E, yüz binlercesi, milyonlarcası ve hala daha milyonlarcası yapılmakta. İnsana nasıl zarar vereceği, ileriki dönemlerde ne olabileceği insanların hiç belli olmayan, içinde fenol formaldehit bulunan zehirli e, e, durumları ihtiva eden bu malzemeyi hiçbir şekilde kötülemiyorum. Tabii ki kullanılabilir, tabii ki e, çekilebilir ama birisi de size böyle doğal bir malzemeyi önermiyor. Sizi e, böyle doğal bir malzemeyi alın kullanın diye korumuyor. Ve ben bunu dört aydır bıkmadan, usanmadan size her platformda söylemeye, anlatmaya ve ulaştırmaya çalışıyorum. Sevgili kardeşlerim, canınızın kıymetini bilin. Bu canınızdan başka bir canınız yok. Bir daha da size gelmeyecek. Dolayısıyla Sırçalı kuka ve kuka cinsi malzemeler, narçıl, bunlar süper malzemelerdir. Ee, sevgili kardeşlerim, kuka ile de ilgili size söylemek istediğim bir şeyler var. Onları da bu video vasıtasıyla anlatayım. Bugün e, Türkiye'de üç konteyner kuka var. Bu yaklaşık seksen tona e, yakın bir malzeme. E, ne iyi edilmiş de Türkiye'ye gelmiş. Ama kukanın şöyle bir e, açmazı var. Taze kuka e, içinde yüksek miktarda su ihtiva ediyor. Bu suyu bırakmadığı sürece bu malzemenin tesbihi çok değişik haller alabiliyor. Yapılırken e, bozuluyor, çatlamalar oluyor ve çatlama tabii ki özellikle iri tesbihlerde çatlama çok yaygın. Kendinizi bundan koruyamıyorsunuz. Çünkü onun içinde ne olduğunu siz bilmiyorsunuz. Oysa bir malzemenin yeni kesilmiş, dalından yeni e, toplanmış ve Türkiye'ye gelmiş bir malzemenin Türkiye'ye intibak edebilmesi için en az altı aylık bir zamana ihtiyacı var ki bu malzeme kendini toparlasın. Hemen kesilip hemen tesbihi yapılması halinde özellikle dolu kukalarda ve iri kukalarda korkunç bir e, kıyım meydana geliyor. Çatlakla, çatlamalar meydana geliyor ve ben bunları çok yaygın bir şekilde yaşamışım. Çok yaygın bir şekilde bunlara şahit olmuş arkadaşlarımız var. Ama normal kukanın dinlenmiş hali çok güzeldir, çok letafetlidir ve renk olarak da e, yeni toplanmış malın kullanılmasından çok daha verimli ve çok daha güzel renkler ihtiva eder. Sarı renk diye bir hastalık var e, piyasada. Bu sarı renge sahip olabilmenizin yegane yolu elinizdeki tes, e, malzemenin, e, kukanın bir süre ama bir süre kesinlikle en az altı ay dinlendirilmiş, bekletilmiş olması gerekir. Isıdan ve e, cereyandan uzak bir e, noktada e, saklarsanız bu malzeme bir zaman sonra kendine gelecek, kendini toparlayacak ve daha güzel size bir renk verecek ve çok daha güzel tesbihler ortaya çıkmasını çatlaksız ve belki de homojen halini daha da doldurarak sizlere daha güzel, daha verimli bir tesbih haline e, ellerinize gelecektir. Dolayısıyla bu şekilde sizi bu videoyla bir kez daha uyarmayı kendime bir görev e, addettim sevgili kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim, tesbih seven, tesbihi arzu eden, iyi tesbih ve e, güzel malzemeye ulaşmak isteyen arkadaşlarımıza ulaşabilmek için elimden gelen gayreti sarf ediyorum ve sizlerin de artık bu paylaşımları paylaşmanızı lütfen sizden rica ediyorum. Gerek Facebook'ta, gerek e, Facebook'ta yaptığımız gruplarda, gerek bu videolar vasıtasıyla YouTube'da Çekimleri ve yayınları lütfen paylaşın. Lütfen yayılmasını sağlayın. Yakın bir gelecekte Instagram ve Twitter'da da bu yayınları göreceksiniz. Büyük bir aile kurmalıyız. Bu büyük aile için hepinizin seferber olması lazım. Hep beraber eğer e, bu uğurda bir bayrak açar yürürsek başaracağımıza ve ecdadımızın çok sevdiği sırçalı kukayı e, burçlara dikeceğimize eminim. Sevgili kardeşlerim, bu vesileyle e, bugünkü sohbetimiz burada sona eriyor. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allame ile sohbet burada sona erdi. Hoşça kalın kardeşlerim.